Tarihin gizemli dönemeçleri. Merhaba sevgili tarih meraklıları. Hiç düşündünüz mü, tarihin akışını değiştiren o minik anlar nelere kadir? Bir kelebek etkisi misali, ufacık bir olay, koskoca bir dünyayı nasıl etkileyebilir? İşte bugün, tarihin o gizemli dönemeçlerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır olun, çünkü duyacaklarınız sizi şaşırtacak. Mesela Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesi. Sadece bir şehrin değil, çağın değişimi demekti. Doğu ile Batı'nın kaderi yeniden yazıldı. Ya da düşünün, Napolyon'un Rusya seferi. Bir stratejik hata, koskoca bir imparatorluğun sonunu getirdi. Tarih, hatalarla dolu bir öğretmen sanki. Bu anların etkileri sadece o dönemle sınırlı kalmadı. Yüzyıllar boyunca milyarlarca insanın hayatını şekillendirdi. Kültürler, savaşlar, icatlar. Hepsi o kırılma noktalarının birer sonucu. Belki de şu an sizin bu videoyu izlemeniz bile tarihin bir cilvesi. Kim bilir, belki de siz de tarihin akışını değiştirecek bir adım atacaksınız. Tarih sadece geçmiş değil, geleceğimiz için de bir pusula. O dönemeçleri anlamak, bugünü anlamak ve yarını şekillendirmek için çok önemli. Unutmayın, tarih tekerrürden ibarettir derler. Ama biz o tekerrürleri değiştirebiliriz.